Herkese tekrar merhaba, ben Akın Saatçi. Bugün size YouTube'da takip ettiğim iki tane doktorun videolarından kısa kısa görüntüler paylaşacağım. Aşağıya linklerini de paylaştım, İngilizcelerini izlemek isterseniz. Doktor Berg ve Doktor Mindy Pelz. Bu iki doktor da videolarında bize tavsiyelerde bulunmuş. Eğer aralıklı oruç yaparken ya da oruç yaparken bir günlük, iki günlük, üç günlük ya da günde tek öğün bu tarz besleniyorsak ve yine de kilo veremiyorsak bununla alakalı bize neden olabileceğiyle alakalı ipuçlar vermişler ve tavsiyeler vermişler. Biraz kısa kısa onların videolarını göstereceğim. Kendi fikirlerimi de üzerine söyleyeceğim. En sonunda da eğer daha fazla kilo kaybetmek istiyorsak, yağlardan kaybetmek istiyorsak ketojenik diyetle beraber ya da aralıklı oruçla beraber ufak bize ipuçları vermişler. Neler yapabileceğimizi anlatmışlar. Dediğim gibi hem onların videolarını kısa kısa göstereceğim hem de üzerine ben de kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Eğer fazla yağlardan kurtulmak istiyorsanız, daha fit olmak istiyorsanız, aralıklı oruç ve ketojenik diyeti denediyseniz yine de başarılı olamadıysanız ve neden olduğunu merak ediyorsanız şu anda doğru videodasınız. Birinci videoda çok hızlı bir şekilde Doktor Mindy Pelz neden aralıklı orucun aslında yağlardan kurtulmak için diğer e, diyet sistemlerine göre daha uygun, daha kolay ve daha etkili olduğunu anlatıyor. Çok ufak hızlı bir dinleyelim, sonra ben açıklamaya çalışacağım Türkçe olarak.
And insulin is your fat storage hormone. The more insulin you have, the more fat you're gonna store. Bottom line.
Okey, biliyorsunuz hep videolarımda insülin öneminden bahsediyorum. Aslında şunu söylüyor. Her ağzımıza bir şey attığımızda bunun ne olduğunun bir önemi yok. Mutlaka insülin yükseliyor ve her insülin yükseldiğinde aslında biz yağ toplamaya, yağ üzerimize yağ bulundurmaya, yağ depolanmaya açık bir hale geliyoruz. Ne kadar insülin yükselirse, ne kadar sık sık yükselirse ve ne kadar çok yükselirse biz o kadar fazla yağ depolamaya açık bir hale geliyoruz. O yüzden diyor ki bottom line, yani işin özü şu. Biz eğer insülini daha az çıkartabilirsek o zaman daha az yağ depolayacağız. Bunun için de iki tane çözüm olduğundan bahsediyor. Bir, aralıklı oruç, yani uzun süre aç kaldığımız zaman on iki saat ve üstü bu insülin gittikçe düşmeye başlıyor. Tabii ki bir şeker probleminiz varsa mutlaka doktorunuza danışın ama insülin düştüğü zaman tabii ki yağ yaktığımız zona, yağ yaktığımız ana daha fazla giriyoruz. Bu bir. İki, İnsülini bazı yiyecekler daha fazla çıkartıyor. Mesela karbonhidratlı yiyecekler daha fazla çıkartıyor. Tabii şekeri hiç söylemiyorum, o zaten en fazla çıkartıyor ama karbonhidratlı yiyeceklerin daha fazla çıkardığından ve yağlı yiyeceklerin daha az insülini çıkardığından bahsediyor. Bu da aslında ketojenik beslenme ve neden ketojenik beslenmeyle ya da ana diyet demek istemiyorum. Hani ketojenik beslenerek daha rahat kilo veriyor insanlar. Çünkü zeytinyağı ve tereyağı gibi besinler, yiyecekler aslında sizin insülinizi en az çıkartan yiyecekler, besinler. O yüzden ketojenik beslenmek kilo vermek için insanlarda işe yarıyor. O yüzden bottom line, yani işin özünde insülini fazla çıkarmamamız lazım diyor. Bakalım devamında ne diyecek?
The minute that that meal starts, the, and insulin goes up, your body will not burn fat during that time.
Yani siz de İngilizce eğer takip edebildiyseniz anladınız. Diyor ki yemek yediğiniz anda insülin yukarı çıktığı anda artık şu anda yağ yakmıyor bir seviyedesiniz. O yüzden bana soruyorsunuz açken spor yapılır mı, açken antrenman yapılır mı? Neden? Kilo vermek isteyenlere açken antrenman yapmalarını tavsiye ediyorum. Burada anlaşılıyor tahmin ediyorum.
So it takes about twelve hours for most meals to happen. It takes about twelve hours for that insulin to slowly come down. At that twelve hour mark, now your insulin is down and your body's going into a fasted state.
Peki burada da gördüğünüz ve dinlediğiniz gibi on iki saatlik bir aradan bahsediyor. Yani yemek yedikten sonra aslında on iki saat sonra orada da yaptığı böyle bir çizgi var, diyagram var görüyorsunuz. on iki saati orada işaret ediyor. on iki saatten sonra aslında yağ yakmaya başlıyoruz. Bunu söylüyor. Peki Doktor Mindy'ye tekrar geri dönüyoruz ama Doktor Berg biraz daha kısa bir <laughs> video çekmiş, beş dakikalık. O videoda da bir kısa oruçlar yaparken bu günde tek öğün ya da iki öğün beslenirken neden kilo veremiyoruz? üç tane onunla alakalı bilgi vermiş. Ya da iki gün, üç gün bile oruç yapsak niye acaba kilo veremiyoruz? beş tane de onunla alakalı ipucu vermiş. Bir de Doktor Berg'e bakalım.
But since we're on the topic of intermittent fasting, um, if you're doing intermittent fasting and keto and you're not losing weight, um, usually it's because you're doing too many carbs. Okay, I've done a lot of videos on this. You just have to really lower your carbs, uh, sometimes down,
Burada hemen bir ara verdim hızlıca. Gördüğünüz gibi Doktor Berg de Doktor Mindy gibi aynı şeyi söylüyor. Eğer karbonhidratla fazla besleniyorsanız, bir kere zaten aralıklı oruç bile yapsanız kilo veriyor olmayabilirsiniz. O yüzden soruyorsunuz, aralıklı oruç yapıyorum, iki günlük oruç yapıyorum, yine de kilo veremiyorum. Bunlardan bir tanesinin sebebi çok fazla karbonhidrat olabilir. Bir de sorduğunuz sorulardan çok fazla duyuyorum. Yani o bir öğünde istediğimizi yiyebilir miyiz kilo vermek için? Yani sağlıksız da yesek olur mu diyorsunuz. Gördüğünüz gibi doktorlar hani çok fazla karbonhidrat yerseniz kilo vermenize engel oluyor diyor. Devam edelim.
uh, sometimes down to ten grams per day or less. It could also be that you're just not fasting long enough.
İkinci söylediği şey, yeterince uzun süre oruç yapmıyor olabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlarınız yine diyor ki hocam ben e, günde tek öğünle besleniyorum. Bir tek akşam yemeği yiyorum. Onun dışında sabah iki tane yumurta yiyorum. Öğlende meyve yiyorum ve salata yiyorum. Ama akşam tek öğünle besleniyorum diyorsunuz. Bu tabii ki tek öğün beslenmek olmuyor. Yani sabah yediğiniz iki tane yumurta ya da arada içtiğiniz bir protein shake ya da öğlen yediğiniz meyveler ya da kuru yemişler, bunların hepsi öğün sayılıyor. O yüzden de aralıklı oruca girmiş olmuyorsunuz. İki doktorun da söylediği gibi on iki on üç saat kadar en azından hiçbir şey ağzınıza girmemesi lazım ki aralıklı oruç sayılsın. Devam edelim.
You, you, your metabolism is slow and you're fasting, let's say sixteen hours or eighteen hours, you may need to do longer.
Ve devamında da diyor ki belki de metabolizmanız yavaş, o yüzden on iki on üç saat bile yetmiyor olabilir size, on dokuz saatleri deneyin mutlaka diyor.
And your body's turning the dietary fat into ketones, not your own fat into ketones.
Son olarak da burada verdiği tavsiyelerden bir tanesi ketones dediği ketojenik diyette de aslında işte buradan geliyor. Yani yağ yakmaya başladığımız zamanki hal ketosise girmek. Bundan bahsediyor. Eğer ketojenik beslenmek için madem yağlı yemek yağları daha fazla yakıyor deyip çok abartı yağlar yerseniz ve sağlıksız yağlar yerseniz o zaman yine kilo veremiyorsunuz. Çünkü kendi kilonuzu, kendi vücudunuzdaki yağları vermektense yediğiniz yağları yakıyor vücut. Yine kilo veremiyorsunuz diyor. Yine de kilo veremiyorsanız beş tane sebebi olabilir diyecek. Onu hemen hızlıca söyleyeceğim. Sonra tekrar Mindy Pelz'in aslında çok güzel bir tavsiyesi var. Aralıklı orucu her zaman mı yapalım? Haftada kaç gün yapalım? Ya da ayda kaç gün yapalım? Neden işe yaramıyor? Bununla alakalı çok güzel bir tavsiyesi var. Ona gitmeden önce bir yere ayrılmayın. Hemen Doktor Berg'e bir daha bakalım.
They usually always had an extremely slow metabolism. So let's say at birth, you just were overweight. Sometimes kids have an infection,
Şimdi videonun burasında şundan bahsediyor. Bir kısmını birazcık kısalttım. Diyor ki kendim doktor olduğum için sürekli bu hayatımda gördüğüm tabii bazı hastalar var. Aldığınız kalori ve verdiğiniz kalori kadar bu kadar kolay bir matematik değil. Bazen insanlar çok daha zor kilo veriyorlar. Bunlardan bir tanesinin sebebinin bir tanesi de doğuştan gelebilen ya da sonradan hastalıklarla gelen metabolizma rahatsızlıkları. Eğer metabolizmanız yavaşsa, biraz evvel de söylediği gibi, o zaman belki bu on iki saat on üç saat sizin için işe yaramıyor olabilir. Ben genelde kadınlar için günde iki öğün, erkekler için günde tek öğün tavsiye ediyorum. Çünkü bu metabolizma ile alakalı. Ama bazı insanların metabolizması çok yavaşsa Doktor Berg mesela iki günde bir yemek gibi bir şeyi bile tavsiye ettiğini söylüyor.
and then they are given steroids or medication or antibiotics that then,
İlaçlarla da alakalı olabilir diyor ve hemen ikinci sıradaki tavsiyesine bakalım.
and if you're constipated, you could be walking around with five to seven extra pounds of waste in your body, and that could uh, act as a barrier for you
İkinci söylediği kilo verme engel olan şey kabızlıktan bahsediyor aslında. Tabii ki bu durumda da vücudunuza iki kilo, üç kilo belki fazladan bir kilo taşıyor olacaksınız. Ben yine de bir doktor olmadığım için bunu size tavsiye ettiğimi söylemiyorum ama kendim araştırmalara baktığımda elma sirkesinin faydalarını gördüm ve etrafımdaki insanlara araştırmaları anlattım ve kendileri kullanmaya başladığımda kabızlıkla alakalı da çok faydalı olduğunu söylediler. Özellikle çok yakınımda olan, yani ailemden insanlar, Akrabalarım, stüdyoda beraber çalıştığımız öğrenciler, hoca, antrenör arkadaşlarım, bunların hepsinden bana ya Akın Hoca senin bu videolarını izledikten sonra ben de sabahları elma sirkesi içmeye başladım ve bu elma sirkesini içtikten sonra e, yani tuvalete gitmem, bu dolaşım, boşaltım bunlar çok daha fazla rahatladı deyip çok teşekkür etti insanlar. Eğer böyle bir probleminiz varsa tabii mutlaka yine doktorunuza danışın ama elma sirkesine başlayabilirsiniz sabahları. Bu umuyorum ki bu konuda size yardımcı olacak. Sıradaki ipucuna bakalım.
Stress activates the hormone cortisol. Cortisol breaks down your own muscle protein, turns into sugar, and that sugar will raise insulin, and that will keep you from losing weight. So this is a biggie right here.
Hep aslında konuştuğumuz bir konu kortizol ve stres. Hep yine videolarda konuşuyoruz. Çok fazla stres kortizol hormonunun açığa çıkmasına sebep oluyor. Bu hormon da doktorun söylediği gibi kaslarınızdaki proteinlerin yıkılıp bunların şekere dönüşmesine sebep oluyor ve aslında size kilo aldırıyor. Çok fazla kilo vereceğim diye stres yapmak, çok fazla iş stresi yapmak ya da antrenmanı çok fazla yapmak, kendinizi çok fazla aşırı yormak, bunlar da kortizolu tetikliyor, stresi tetikliyor. Unutmayın, o yüzden çok fazla antrenman yapmak, o çok kalori harcıyorum o yüzden kilo vereceğim demek değil. Aslında söylediği gibi kaslarınızı yıkıp kaslarınızı azaltıp vücuttaki yağları arttırıyor olabilirsiniz çok fazla antrenman yaparak. Peki sıradaki ipucuna bakalım.
Number four, not sleeping. This will also increase cortisol, add more stress, and it'll mess up your blood sugars. So this will definitely keep you from losing weight.
Sıradaki bahsettiği şey de uyku. Yine çok konuşuyoruz. Hem siz söylüyorsunuz hem ben söylüyorum. Uykuyu iyi alamadığınız zaman bu da tabii ki bizim aslında kan şekerimizi, bu insülin düzeyimizi bozuyor ve hem bize kilo aldırıyor hem de aslında bir önceki maddeye geri dönmüş oluyoruz. Uykumuzu iyi alamamak aslında bize yine bu stres hormonu, kortizol hormonunu yine tetikliyor. O yüzden akşamları gece iyi erken uyuyor olmanız lazım. Yalan söylemeyeyim, ben de mesela geçen hafta çok stresli bir hafta geçirdim ve sanırım üç gece hiç uyumadım. Hatta iki gece hiç uyumadım. Yani akşam saat sekizde bu masaya oturdum, bilgisayarın başında iş yapmaya başladım. Öğlen saat on ikide kalktım masadan. İki gece böyle yaptım. Bir gecede saat akşam sekizde oturup sabah dört beş gibi kalkıp gidip yatıp iki saat uyuyup tekrar kalktım. Böyle kötü bir, kendime iyi bakmadığım bir hafta geçirdim. Bu şekilde yaşarsanız, uykunuz az olursa, akşam saat on birde uyumuyor olursanız, yedi sekiz saat uyumuyor olursanız tabii ki yine bu hormon sebebiyle kilo veremezsiniz. Peki e, sıradakine hemen bakalım diyeceğim ama sıradaki çok kolay. Yine suyla alakalı bir şeyden bahsediyor. Güzel, iyi su almanız lazım diyor. Doktor Mindy'nin bize aralıklı oruçla alakalı kilo vermemize nasıl yardımcı olabilir? Bununla alakalı bir ipucu var. Hemen onu dinleyelim.
So I think the fast I personally love the best is the twenty-four hour, or what many of you know as O M A D, one meal a day. I think it's the most convenient, um, where you're just eating either lunch every day or dinner every day. Um, I think it maximizes your result, but again, I don't think you should do it all the time.
I think if you're new to fasting,
Peki yine çok fazla uzatmayacağım. Ben daha önceden izlediğim için size hemen hızlıca bir kesit geçeceğim. Şundan bahsediyor. Benim kendi şahsi tercihim günde tek öğün beslenmek. Hep aynı gün, aynı günün aynı saatinde yemek yemekten hoşlanıyorum. Ama videosunda genel olarak şundan bahsediyor. Vücut bir süre sonra her şeye alışıyor. O yüzden arada değişik bir şeyler yapmanız lazım. Yani belki hiç işe yaramıyorsa işte günde iki öğün gibi bir şey yapıp bir iki gün bunu yapıp sonra günde tek öğün yapabilirsiniz. Ya da videosunun bir yerinde belki de bir gün vücudu şaşırtıp iki gün aç kalmak, bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Ama genel olarak şundan bahsediyor. Hani benim tercihim günde tek öğün ama her zaman her gün aynı şeyi yapmanızı tavsiye etmiyorum. Vücudu mutlaka şaşırtın ve aralıklı oruç yapacaksanız bile bu süreyi arada bir değiştirin. Arada böyle bir vücudu şaşırtmak için daha uzun süreler aç kalın diyor. Buradan son kez Doktor Berg'e döneceğim. Onun da bize birkaç tane daha tavsiyesi var. Özellikle aralıklı oruç yaparken kilo vermekle alakalı. Hemen bakalım.
You wanna always be taking nutrients, electrolytes, B vitamins, trace minerals, vitamin D, all very important.
Peki ilk söylediği şey özellikle vitaminleri ve mineralleri doğru almayı unutmayın. Neden diyete göre aralıklı orucu tavsiye ediyorum insanlara? Tavsiye ediyorum demek istemiyorum yine. Yani ben kendim yapmayı tercih ediyorum. Yeterince zengin besin alamıyoruz normal böyle düşük kalorili diyetler yaparken, ama aralıklı oruç yaparken de özellikle B vitamini ve D vitamini bol bol iyi bir şekilde almaktan bahsediyor. Vücudun ihtiyacı olan tüm vitaminleri ve mineralleri doğru bir şekilde almaktan bahsediyor. O yüzden tek öğün bile yeseniz, iki, iki günde bir bile yeseniz ya da günde iki defa bile yeseniz mutlaka o öğününüze zengin besinler, vitaminleri, mineralleri, elektrolitleri, zengin besinler almayı unutmayın. Videonun devamında da ikisi de aslında son bir şeyi söylüyorlar ve çok güzel bir şey söylüyorlar. Kendinize birazcık zaman verin. Eğer hemen kilo veremediğinizi düşünüyorsanız, özellikle tartıya çıkıp da kilo veremediğinizi düşünüyorsanız ve moraliniz bozuluyorsa, ki genelde yorumlarınızda bunu görüyorum. İkisi de give it more time, yani kendinize biraz vakit tanıyın diyor. Çünkü unutmayın, aralıklı oruç yaptığınızda büyüme hormonunuz artıyor ve vücutta kas yapma hızınız daha fazla artıyor. Ve vücuttaki kas arttığı zaman tartıdaki kilonuz azalmaz. Bunu lütfen unutmayın. Ama yağınız yavaş yavaş azalacak. O yüzden kendinize biraz zaman ayırın. Yaptığınız, doğru yaptığını düşündüğünüz sistemi devam ettirin. Sağlıklı yemeği, belki aralıklı orucu devam ettirin ya da ketojenik besleniyorsanız onu bir süre devam ettirin ve hemen moralinizi bozmayın. Eminim en sonunda doğru beslendiğinizde en sonunda istediğiniz kiloya ve yağ oranına kavuşacaksınız. Ekim ayında yeni başlayacak pilates eğitmenlik eğitimi kursu için eğer kayıt yaptırmadıysanız aşağıdaki Instagram adreslerinden bana ulaşmayı ve benim ekibime ulaşmayı unutmayın. Hem online hem de stüdyoda pilates hocalık eğitimlerini veriyoruz. Eğer kariyerinize, hayatınıza böyle bir şekilde devam etmek isterseniz hazır böyle online bir fırsat varken de bunu kaçırmayın diyorum. Bir sonraki videoya kadar daha fazla beslenme videosu izlemek isterseniz burayı ya da daha fazla antrenman videosu izlemek isterseniz burayı tıklayabilirsiniz diyorum. Ben Akın Saatçi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.